Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Rana Çiftçi, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve çevrenizdekilerle paylaşmayı unutmayınız arkadaşlarım. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte supla yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir tane tabak. Bu tabak kullanacağımız en alt servis tabağının alt kısmı olması gerekiyor. Benim tabaklarım kare olduğundan dolayı onları getiremedim ama yuvarlak bir tane tabağımı getirdim yuvarlak olduğundan dolayı. 2 milimlik tığa ihtiyacımız var, makasa ihtiyacımız var. Bir tane krem rengi, orta kısmını yapacağımız krem rengi olarak yeşilin bir tonunu, mutlaka yeşil olması gerektiğine inanıyorum ben. Ondan sonra en üst sıra içinde herhangi bir sevdiğiniz renk ya da tabağınızın içinde çiçekler ya da desenler varsa onlarla ilgili olan bir rengini seçerseniz sevinirim arkadaşlar. Krem rengimizle başlıyoruz. Bu şekilde. İlk yapacağımız işlem 6 tane zincir çekmek. 2, 3, 4, 5 ve 6. İlk yaptığımız zincirin içine batıyoruz arkadaşlar şu şekilde ve kapatıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Pardon, burada 4 çekiyoruz. Sonra ipimizin başında oluyoruz. Ve 9 tane trabzan oluşturacağız arkadaşlar. Trabzanları da üçlü bir şekilde yapacağız. Aralarına birer zincir ataraktan 3, bir zincir. Evet, şu ipimizi de iç kısmında kaybediyoruz. Ortada çektiğimiz zincirle birlikte. 3, 4, 5, 6, 7, 8. En son emin olmak için bir kere daha sayalım. 2, 4, 6, 7, 8 ve 9. Bu şekilde. Hemen bir tane zincir çekiyoruz. Şuradaki baş kısmına birleştiriyoruz, başlangıç kısmımıza. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Pardon, 4 çekeceğiz. Hemen şuraya. Zincir çekmeyeceğiz arkadaşlar. Zincir çekmeden hemen başladığımız yerin içine 2 tane trabzan oluşturmuş olacağız yan yana şu şekilde. Bir zincir ve bunun üstüne, yani teklinin üstünde 2 tane zincir çıkmış oluyoruz. Aralarında Zincir çekmeden şu şekilde bir tane zincir çekiyoruz ve diğer trabzana geçiyoruz şu şekilde. Evet. Bir tane zincir çekiyoruz. Şu şekilde bir zincir, iki trabzan şeklinde ilerletiyoruz arkadaşlar. Ben hemen bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sırayı tamamladık. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Ve bu sefer 3 tane trabzan oluşturacağız bu ikili trabzanlarımızın üstüne. Şu şekilde bir tane zincir çekiyoruz ve diğerine geçiyoruz. Hep bu tepe kısımlarına batacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde. En sonuncuya 2 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve 3 oldu. Şu şekilde. Bir tane daha göstereyim. Şu tepe kısımlarına batıyoruz. Trabzanımızı 3 kere de çekiyoruz. 1, 2, 3 ve yine 2 en son sıra, en sonuncuda <clears throat> 2 tane trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. Ben bu sırayı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Bu sıradan sonra zaten hep birbirini tekrar edip gidecek. Hemen. Evet arkadaşlar, 3. sıramızda tamamladık. 4. sırayı da gösteriyorum ve ondan sonrası 3 tane zincir çektik. Tepe kısımlarına, trabzanlarımızın tepe kısımlarına yapıyoruz. Sonuncuya 2 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Tek yapacağımız işlem bu. Aralarına birer zincir çekiyoruz. Şu şekilde diğerine geçiyoruz ve diğerinde de yine aynı tepe kısımlarına bataraktan trabzanlarımızı oluşturuyoruz 3 kere de. Bu dördüncü sıramız olduğu için 4 tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Bir tane zincir çekiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar 1, 2, 3, yani 3 oluyor, 4 oluyor. Bu şekilde ilerletip ben tabağımın ölçüsüne göre yapıp bitirip geliyorum arkadaşlar. Bu krem rengiyle yapacağımız işlemi.
Evet arkadaşlar, burada tabağımı şu şekilde alt kısmına koyduğumuzda şöyle bir sıranın dışında kalmasına dikkat edelim. Tabağımıza göre yaptım. Bir sırası dışında kaldı. Çünkü çiçek yapacağımız için bu çiçeklerin gözükmesini istiyorum ben şu şekilde. Ayrıca bu toplanma yapıyor. Toplanma yaptığından dolayı ütümüzle ütüleyebiliyoruz arkadaşlar. Ama yapmanız gereken işlem şu: ütünüz eğer parlatma yapmıyorsa normal kumaşlarda direkt ütüyü ters kısmından, örgümüzün ters kısmından yapabilirsiniz. Eğer parlatma yapıyorsa ütünüz, yapacağınız işlem şu: herhangi bir bez, yani atlet parçası olabilir, tülbent olabilir, pamuklu tülbent özellikle, ıslatıp üstüne, örgümüzün üstüne koyup ütüleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde bunu ütüledim. 13 sıra yapmış oldum böylelikle, tabağıma göre olması için bu şekilde koyduğumuzda yine aynı şekil. Bir sıranın dışarıda kalmasına özen gösteriyoruz. Bakıldığında evet, birinci sıradan 5. sıraya kadar bir zincir çektim. 5. sıradan 9. sıraya kadar 2 zincir çektim. 9'dan 13. sıraya kadar da 3 zincir çektim arkadaşlar ve şu şekilde bitirmiş oldum ipimle. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz ve yeşil ipimizle yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yine aynı şekilde bir tane zincir yapıyoruz. Ben yine başlangıç yerimden başlayaraktan şu şekilde 1, 2, 4 zincir çekiyoruz arkadaşlar ve buraya bir V oluşturacak şekilde yine aynı ilk sıranın için, trabzanın şeyin içine batıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. 2 tane boşluk veriyoruz ve şuraya batıyoruz arkadaşlar. Üçüncü trabzanımızın o araya bir tane zincir çekiyoruz ve bir tane daha trabzan oluşturuyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. 2 tane trabzan sayıyoruz. Üçüncü trabzanın içine batıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. Şu şekilde bir tane zincir çekiyoruz ve iki tane sayıyoruz ve şuraya batıyoruz. Yine bir zincir çekiyoruz. Aynı battığımız yere bir kere daha batıyoruz arkadaşlar. Trabzanlarımızı yine 3 kere de oluşturuyoruz. Bu sefer şu boşluk kısmına geldik ve buraya yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde. Bir tane zincir çekiyoruz ve hemen şu ilk başlangıç yerimize tekrar başlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz.
İşlemimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben bu sırayı bu şekilde yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeşil rengimizi tamamladık. Sıra turuncu rengimize geldi. Şu şekilde bir tane zincir çekiyoruz. Sıkılıyoruz ve şu boşluk olan kısma batıyoruz. Şunları V şeklinde görürsek V şeklindeki olan yere değil, 1 2 tane zincir çekiyoruz ve bu V şeklini oluşturduğumuz yerlere 5 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2 3 4, pardon 3 oldu. 4 ve 5. Bu şekilde 5. 2 4 5. 1 2 zincir çekiyoruz. Şu tek zincir çektiğimiz boşluk olan yere batırıyoruz. 1 2 tane zincir çekiyoruz. Ve V şeklinin içinde 5 tane trabzan oluşturuyoruz arkadaşlar. Trabzanlarımızı 3 kere de çekiyoruz, 2 kere de değil. Şu şekilde 1 2 3 ve yine ipimizin başında oluyoruz. Evet, 2 4 5. 2 tane zincir çekiyoruz. Şuraya batıyoruz arkadaşlar. 1 2. Evet. Gördüğünüz üzere böyle çiçek gibi oluyor arkadaşlar. Ben bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle <clears throat> tamamlamış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Instagram'da da sayfam var. Yine aynı şekilde Ayşe Rana Çiftçi şeklinde aradığınızda beni bulabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler. Hayırlı günleriniz olsun.